Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün çok pratik, gösterişli ve oldukça basit, pratik bir tarif paylaşacağım. Muhakkak sizlere denemesini gerçekten tavsiye ediyorum. Bisküvi pastasını farklı sunmak için bu tarifimi deneyebilirsiniz. Öncelikle robotumun içine bisküvilerimi alacağım. Malzemeler kısmı bu videonun altında net yazılı olacaktır. Dilerseniz tabii ki oraya da göz atabilirsiniz. Bisküvilerimi rondoma alıyorum. Güzelce pürüzsüz olacak şekilde rondodan geçiriyorum. Videomun yapım aşaması bile şu dakikada uzun aslında. Anlatması daha uzun sürdü. Yapması gerçekten iki üç dakikanızı almıyor. Bu şekilde pürüzsüz olacak şekilde rondodan geçirdim. Daha sonra kabıma alıyorum. Cevizimi de ufak olacak şekilde rondodan geçiriyorum. Onu da kabıma aldım. Üzerine eritmiş olduğum tereyağımı, pudra şekerimi, vanilyamı ve kakaomu, sütümü de ekleyerek ele yapışmayan bir kıvam elde edeceğiz. Dediğim gibi malzemeler kısmı bu videonun altına net yazılı. Oraya da göz atabilirsiniz. İlk önce spatula yardımıyla karıştırdım. Daha sonra tamamen homojen hale getirebilmek için elimle yoğurmaya devam ettim. Bu şekilde tamamen özleşene kadar ve ele yapışmayana kadar güzelce yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra streç filmimi tezgaha seriyorum ve yoğurduğum hamurumu ekliyorum. Streç filmle her yerine saracak şekilde kapatıyorum güzelce ve yuvarlıyorum. Burada şekil kısmı tamamen tercihe bağlı. Farklı şekillerde kullanabilirsiniz ama pratik ve oldukça kolay olduğu için bu yöntemi kullanmanızda fayda var. Daha sonra bu şekilde istediğim gibi yuvarladıktan sonra dolabımın alt kısmına koyarak yaklaşık bir iki saat kadar bu şekilde dinlendiriyoruz.
Dinlendikten sonra ise benmari usulü erittiğim çikolatam ve Antep fıstığı tozu, renkli şekerlemeler ya da Hindistan cevizi bulayarak servis ediyoruz. Tercih meselesi tamamen, dilediğiniz gibi süsleyerek tabii ki servis edebilirsiniz. Bir parmak kalınlığında dilimleyerek ilk önce çikolatamıza, daha sonra dediğim gibi süsleme işleminde kullanacağınız ürüne batırarak servis etmeniz. Videomun sonunda da göreceksiniz videonun tam net halini. Bu şekilde. Direkt olduğu gibi Hindistan cevizine ya da Antep fıstığına da bulayabilirsiniz. Ama ben elimle serpmeyi tercih ettim. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Kolay, doyuran pasta tarifim bu şekildeydi. Gerçekten muhakkak sizlerin denemesini tavsiye ediyorum. Hem çikolataya doyuyorsunuz hem de gerçekten böyle dolu dolu bir pasta yemiş gibi oluyorsunuz. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer ki bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.